Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle beraber canlı yayında oynadığımız oyunda mükemmel, mukammal bir maç geçti. İyi seyirler diliyorum. Let's go. Antalya, Ankara, Uşak, Mardin, Konya, Beylikdüzü, Mersin, Balıkesir, Ordu.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın çok hoşdur. Ama bana ne?
İndim, bunun içine girdim. Hadi be, benim de silah çıkmadı. Ana binayı aldım. Buggy geldi arkadan. bir yedi.
Oynadım ben ona, oynadım. Önümde duracak.
Watch out!
Şurada durdu. Oyna, silahı yoktur herhalde. Arkadan çok yedim ya.
Saldım onu.
Gel gel, tam götüme gir. Nereden sıktığını bilmiyorum ama bir yerden sıktı bana. Ananı satayım, üç kaskımı attım.
Şurada.
Adam geldi. Şurada.
Watch out!
Solumda da herhalde. Demek orada değilmiş. Solda. A V M'yi alırım. Sağa gel, şurayı açılalım.
Watch out!
Gördüm, aşağıda şey yerine girecekler.
Şurada.
Marked a location.
Aynen.
Aynen.
Koşuyor. Headshot yedi, şurada düştü.
Watch out! Marked a location.
Çektim.
Diğeri de orada gördüm. Bir daha indi şunun içine.
Hayır,
Marked a
Bir tane daha geldi. iki tane daha geldi. İki daha geldi oraya.
Ev oynayalım önce.
Bu evi aldım ben.
Tamam.
İçeride bir tane daha var.
Bir kişi daha var.
Gitme içeri. Gitme içeri.
Tamam. Diğer tarafa açalmam lazım.
Bir bomba daha atıyorum.
Tamam. Çok arkaya
Soldan oyna. Soldan oyna. Gel.
geldim.
Solumda. Helalsin.
Baygın.
En sağ oyna. Nako. O tarafa oyna istersen.
Tamam.
Sağdan gelmiş. Duvardaki.
Bomba attım duvara.
Tamam, önümde duvarda var. Ananı satayım. La, holo var sandım.
Şuraya girebilir miyiz?
Nak biri. En arkadan geliyor biri.
Canaz.
Önümde var hala biri. Şu tarafta.
Watch out!
Duvarda Canaz. Birini çektim.
Altına geleni vurdum.
Tamam.
Önüm var hala. Yolda duvar duvar duvarda.
Oynadım ona.
Oyna.
Reload atıyor.
Soldan oyna. Helalsin.
Baygın.
Ayakkabı yok ki, koşamıyorum. Şu çocuktan ayakkabı alayım bari. Top geldi bana.
Geldim.
Their vehicle is smoking!
O da gitti.
Gider mi oraya bomba?
Gitmez, gitmez deneme.
Attım artık. Zıpladım.
Bir tane yedi.
Baygın.
Helalsin. Oh, telefonun ekranını açtı, adam görürüm şimdi. M G vardı arkada, o çocuk nereye gitti bilmiyorum ya. Süründü gitti, çekmedim kilini. Ön tarafta bir bug var, ona salarım seni. otuz sekiz kişi var daha. Güzel kill alırız. Gördüm, duydum. Ağaçta koşuyor aşağıya.
Watch out!
Cam basacağım ya. Aşağıya koştu sol alta doğru. Aa, indi oraya biri.
Watch out!
Sola doğru indi biri. Solumuz var.
Aa burada burada.
Marked a location.
Headshot yedi, öldü. Sağa oynuyorum, tepeye oynuyorum. Tepeye oynuyorum. Sağa tepeye oyna. Adamların indiği yere oyna.
Kaldı, evde kaldı.
Tamam, sağa gel. Sağa gel. Gösterme.
Headshot'ı var. Samandaki headshot'ı var.
Tamam, dikkat et. Şuraya geçti biri.
Watch out!
Arkaya bir anda dönecek gibi refleksini hazırla.
Tamam.
Arka.
Toros. Arkaya oynayalım.
Solundan geliyor.
Yakın.
Oynayacağım üstüne koşarak. Bak.
Peşindeyim.
Solunda bir yerde yatıyor. Aldım.
Tamam.
Şurada samana geldi herhalde.
Watch out!
Aynen bize bakıyor.
Nako. Bizim arabanın orada biri olabilir. İkiydi. Sol evde de biri var. Sol ev. Sola.
Help!
Nak nak nak. Ben naklandım. Dikkat et. Direkt tutabilirsin. Direkt tutabilirsin.
Watch out!
Şuraya oynayacağım.
Tamam. Ben de oraya oynayacağım. Arkadaşına gidecektir. Sık ona.
Samana geçti, vurdum biraz onu.
Sola baksana. Sol gelebilir tekrardan.
Tamam. Bomba geldi.
Aynen. Yakın. Ne, meydim kalmadı. Arka taraftan çocuktan almamız lazım.
Watch out!
Arabaya gelsene. Onu patlattılar. Gel gel gel. Seri arabaya gel. Hala oradalar mı? Değil. Yukarı çıkıyorlar.
Evet.
Yukarı doğru koşuyor.
Şurada.
Watch out!
Aynen aynen. Vuracağım. üç, iki, bir.
Watch out!
Birisi aşağıda. İstersen alttakine bak.
Bakıyor bakıyor. Buggy'e bindi. Gel gel arabaya gel. Medimiz yok ya. Med yok. Sağ tarafta şeye gideceğim. Zırhım kaskım yok. Zırh kask almam lazım. Önümüze ne olmuş? Adam var.
Boş bir. Evet evet. Birisi vuruyor. Aşağı vurdu bana.
Anam.
Evde var.
Alacağım onu.
Marked a location.
Aldım o çocuğu. Hangar var, dikkat et.
Watch out!
Arkadaşı var. iki kişi var.
Nerede?
İşaretimde iki kişi.
Yeni gelmiş, yeni gelmiş.
Arkada.
Ona bir tane vurdum.
Şuraya Uaz oynadı.
Marked a location.
Bir tane daha vurdum o çocuğa.
Onun sağında birisi daha vardı.
Tamam, dikkat et. Bir tane smoke oynuyorum oraya. Sağ alt smoke var. Şurada dikkat et. Oradan loot atmamız lazım. Oraya oynasana. Araçta gitsene. Benim vurduğum o taşa oynasan. Yanına drop düştü, onu alacağım ben. Arkam geldi. Direkt çık oradan. Drop oyna.
Watch out!
İstersen. Ananı satayım. Soldan yedim. Smoke atsana bana bir. Aşağıya vurdu. Geldim sana. Kaskım gitti ya. Drop'tan kask alayım geri. İki arabamız var. Oyna biriyle. Buggy geldi.
Buggy geldi.
Durdu önümde.
Solda var abi.
Durdu önümde. Önümde durdu. Dikkat et. Arkasına geçiyorum.
Ona vurdular. Aa, arka.
Ben ondan bahsediyorum.
Kaldırmış arkadaşını tutuyormuş.
Hmm, ondan bahsettim ben. Kalkma hakkın yok. Biraz seni sattım orada ama. Öldüğün yerde mi ileride?
Birisi hiç göstermiyordu. Ağaçtaymış. Baygınla beraber üç orası galiba.
Olabilir. Sola aşağıya gitmem lazım ya. Salmam lazım burayı. Önümde araba devrilmiş de. Şurada loot alabilirim yukarıdan. Medim yok. Med lazım bana.
Solda.
Gördüm onu, biliyorum. Sana verdiğim şeye pişman oldum. Açılıya biraz pişman oldum. Kapat.
<laughs>
Kardeşim her seferinde gelip arkadan arkadan vurursanız en sonunda arkadan ölürsünüz. Hmm, dostum sen neredesin?
Seni biliyor bence.
Hı hı. yüzde doksan dokuz biliyorum. Nice! Güzel güzel güzel. Sardı ya oyun. Uf, on yedi kill. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız da tümünü açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.